Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Oyun Portal ile Master Builders oynayacağız.
<laughs> Tıkladı tıkla, tıkladı tıkla.
Taklı. Abi ne keşfetmek isterdin?
Yürüyen uçak.
<laughs> Yürüyen uçak abi. Çok deli e, inşalar yapacağımızın sözünü verebilirim.
Kesinlikle kardeşim. Yani senden sen söz verebilirsin. Ben senden eminim zaten de.
Aynen, aynen abi.
Ben kendim için söz vere...
Bu ne ya?
Aa müzik müzik aleti.
Hayda.
Müzik instrument. Abi saz yapayım mı?
O zaman. Ya, yap abi. Eski saz yapanlardan kim kaldı be?
Aynen saz yapayım. Aynen be.
Yap abi yap, yapıştır.
Ulan dur bakayım.
Şimdi ben çok güzel bir yapı yapacağım abi. Garanti bana avsımı verirken diyeceksin ki ulan keşke avsımın bir üstü olsa da versem.
<laughs> Lan kesin troll bir şey çıkacak ya. Dur bakalım ne olacak yani.
Abi dur dur. Hmm.
Coşkun Sabah'ın odunu yapayım mı abi?
<laughs> Anılar.
Anılım.
Tını tı. Bir dakika abi, bir yardım almam lazım.
Şimdi ha, sen ne, kimden?
Şu an.
Kimden yardım alacaksın oğlum?
Google amca.
Vay kardeşim benim. Music instrument.
Music instrument. Şimdi Google amca. Gözünün yağını seveyim. Bana şöyle güzel bir kopya ver. Aldım kopyayı. Nice. Nice nice nice. Tamam. Abi bul, aldım cidden kopyayı.
Aa benim aklıma çok güzel bir fikir geldi ha.
Benim de aklıma geldi. Arkadaşlar yani şaka yaptım. Bir yerden baktım yok. Şu an tamamen kendim yapıyorum. Değil mi Selim abi?
Abi çok güzel bir şey. <laughs> Tabii. Ulan ne adam.
<laughs> Abi ya.
<laughs> Abi bak çok güzel bir şey yapacağım bu sefer.
Hadi bakalım abi.
Çok deli bir olaya gireceğim.
Abi sen zaten hep çok deli olaya giriyorsun da. Anılar. Dının dının anılar. Şimdi gözümde canlandılar.
Ben birinci olacağım Sarp.
Emin misin abi?
Aynen abi. Epik bir e, puan alacağım.
Bu ne lan? Aşırı komik oldu şu an bu. Evet evet. Oldu bu iş.
Lan oğlum istediğim şeyi yapamayacağım ya. Sarp! İstediğim şeyi yapamayacağım. Sarp bittim oğlum ben. <laughs> Sarp sonuncuyum.
<laughs>
Sarp sonuncuyum oğlum.
Taklaya geleceksin abi.
Sarp.
Taklaya geleceksin.
Abi bittim ben ya. Ya ben ama çok farklı bir şey yapacaktım ya.
Abi. Tamam ya, benimki çok iyi oldu.
<laughs>
Abi hiç gülme abi.
Nasıl abi?
Senin mi bu?
Aynen.
Abi bu ne?
<laughs> Abi zurnadan yılan çıkacaktı, zurna yapamadım.
<laughs>
<laughs> Havsun ver patlamasın.
Abi avsın verdim de aşağıda yazılanlara bak. Report ve what the fuck.
Ulan ya.
Bu ne ya?
Oğlum öyle report report şekli yapmayın. Ben de sizi report ederim.
Aynen.
Ha?
Değil mi?
Abi hepsine alayına report.
Alayına report abi.
Fail.
Alayına my eyes are bleeding ver abi. Bu ne?
<laughs> Ulan Sarp.
Bu balık olmuş.
Aa, aynen bildiğim balık ya bu.
Bildiğin bu balık bu abi. Meh.
Ne yapmaya çalıştın oğlum sen?
Meh dedim abi.
Me.
Çok iyi be, herkes patlıyor. Net birinciyim.
Vay, <laughs> sen mi Sarp?
Abi hiç sen mi deme.
Sen mi?
Bu ne? Oo bu iyiymiş. İyi mi? Ne bu?
Aynen. Is mayonnaise an instrument too?
Aa nota şeyi koymuş ulan, işte bunları bilmiyorum ki ben ya. Bu ne ya?
Bir de diyor ki Minecraft'ta yok.
Oo güzel gitar. Abi Minecraft'ta yok.
Terbiyesiz.
Aynen.
<laughs> Bu ne ya?
Abi o senin yaptığın çok güzel esprili olacaktı.
Aynen ama flütü yapamadım ben şeyi, zurnayı.
Zurnayı. Neyse abi sağlık olsun. Zaten birinci ben olacağım şimdi.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım.
Bu ne abi?
Bu ne abi?
Meh dedim meh meh. Meh.
Me.
Meh.
Bu ne oğlum ya? Pipo'ya benziyor aynı.
Abi evet bu bayağı anlamadım ben bunu.
Borazan mı?
Saksafon.
Aynen. Benziyor.
Evet, tabelaları okuyun bakalım.
Evet. Vay bu ne? Ne yazdın lan?
Takla tak takla piyano made in Sarp Atilla avsımı çak abi.
<laughs> Abi awesome.
Teşekkür ediyorum.
Awesome, awesome.
Awesome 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 awesome. Hadi bakalım.
Takla piyano.
Hayda.
Oo.
Oha. Oo adamın yaptığı piyanoya bak, bir de benimkine bak.
Ama bizimki takla piyano. Dikkatini cımbızla çekerim. Sarp.
Abi ben ben bunu it's okay. Abi bak piyanoyu bak.
It's okay.
Minecraft'ta yok dedim, adam beyaz siyah süper yapmış. Ben bir de beyaz yün kullanmak yerine farklı bir şey kullandım. O da takla ya.
Aynen. Hop. Ne iş? Ostrik.
Bu ne abi ya?
Oğlum ne oldu ya?
Ama iyiydi de bu. Dö Abi <laughs> yüz dokuzda abi yetmiş beş almışsın.
Sarp beni geçmişsin. Bırak da geçeyim gözünü seveyim değil mi?
Aynen bırak da geçeyim gözünü seveyim. Abi bir el daha atalım.
Aynen abi, gönder gelsin.
Abi zaten doluyor direkt burası. Abi yalnız şaka maka yani ilk üçe giremedik.
Evet, biraz sıkıntıydı ya. Ama her zaman şey olacak hali yok ya kardeşim yani.
Yani abi yani ben zaten
Kulüp ismi de tutunamayanlar olsun. Ne olacak? Ne var yani?
aynen tutun <laughs> tutunamayanlar abi. Yani evet her zaman kazanacağız diye bir kaydı yok abi.
Aynen. Zaman kedi pilav yemez.
Aynen öyle.
Evet. Ama belki bu el kazanabiliriz ya.
Her zaman kazanırız abi ya.
Sarp.
Sıkıntı yok biliyorsun.
Bu arada bunun takımlısı varmış. İkimiz mesela yapabiliyoruz falan.
Cidden mi?
Ona da gir. Tabii başka bir serverda galiba.
Abi girelim net girelim.
Aynen. Library. Abi oğlum kütüphane. Allah aşkına o çok basit bir şey olacak ama.
Evet. O kütüphane eşyasını aldım ben yardırdım şu an.
Aynen ben de. Hatta ben şöyle ground'u değiştirsene abi.
Ne yapalım Grand abi?
Abi ground'u bence tahtadan yap.
Oo artış diyorsun.
Ha artış diyorsun.
Şimdi yapacağım şeyi gördüğünde abi diyeceksin ki Sarp ne olmuş ya ben görmeyeli.
Vay kardeşim benim.
Bu çocuk yapı yapma konusunda çok kötüydü ama artık neler yapıyor.
Vay.
Ama kendi öyle sanıyor. İşte asıl şizofrenik durum bu.
<laughs> Ulan ne adamsın. Ben labirent küp- kütüphane yapacağım Sarp.
Ya ben de aynı şeyi düşündüm. Ne, ne yapacağız şimdi?
Hadi be. Niye? Ciddi misin?
Yok yok. Benimki daha farklı olacak abi.
Çalma oğlum benim şeyimi.
Ya <laughs> çal oğlum böyle şey.
<laughs>
Abi benimki güzel olacak ama beğeneceksin. Parantez içinde beğenmedi.
Abi ben de <laughs> dedi ve gitti.
Dedi ve gitti. Abi.
Abi labirent kütüphane. Sinemalarda. Neyse ya bu basitmiş ama.
Aynen.
Durabileceğiz bakalım.
Vay be çok hoş durdu be. Yavaş yavaş yapabildiğimi görmek beni sevindiriyor.
Aslında biz yapılarda birinciliğimiz vardı biliyorsun değil mi Minecraft turnuvalarında uluslararası.
Aa doğru abi gözünü seveyim.
<laughs> Ulan ya.
Atma. Ding <laughs>
At, <laughs> atma Müslüm din kardeşiyiz.
Abi yalnız cidden güzel bir kütüphane yaptım da şunu nasıl kullanabilirim onu düşünecektim. Kullanamıyorum. Evet. Sen bana garanti yani avsımı çakacaksın abi.
Abi yani içimden gelerek mi ama?
İçinden gelerek aynen. Ya bundan önce içinden gelmiyordu yani.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım. Yok abi.
Ya bunu mu demek istiyorsun abi?
<laughs> Aynen abi. <laughs> Ya öyle veriyorduk ama ya arası taklacı olduğu için yani.
Abi <laughs> abi bu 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 açık sözlülüğün için sana bir avsım abi.
Başka bir nedeni yok yani. <laughs> Lan bayağı zarfı veriyormuş bir de. Abi bir dakika lan.
Evet, bir tarafı bitmedi abi. Ama yapmak istediğim şeyi anlayacakları için.
Abi ben çok güzel bir şey yaptım ama.
Abi
Welcome to Labyrinth Library.
bu mu seninki?
Aynen. Nasıl abi?
Abi o çok güzel. Of çok güzel. Köylü de koymuşsun. Abi awesome. Deli bir like bekliyorum Takla King için.
Abi deli bir like bekliyorum.
Hayda. İlk defa
Ya hani ben deli bir like bekliyordum.
ilk defa vallahi good verdiğim için birazcık aklım kaldı yani. Çok güzel olmuş bu da. Köylüleri falan güzel koymuş.
Abi sen bana alsın verdin mi?
Verdim verdim abi. Bu ne ya? Bu ne, çok basit olmuş bu.
Bu ne abi? Bu bence Maya zarfı değil. Oğlum birinci olabilir miyim?
Abi olabilirsin.
Var mı şansımız? Ama bak birinci olursak taklitçiler bu videoyu rez alıyorsunuz abi.
Abi yalnız evet bu çok çok güzel bir de- <laughs> deli bir like abi.
Tamam mı? Deli bir like bekliyorum abi.
Yani iyi yaptın. Bakalım ben düşünüyorum senin birinci olacağını ve benim yaptığım yapıyı da aslında beğeneceksin.
Abi bakayım senin yaptığın yapı nerede ya?
Çıkacak şimdi abi. İsni Good seksen beş. Bu ne ya?
Oo bu ne lan?
Oo, değişik. Ama kitaba pek benzememiş. Yatak gibi duruyor. Cartman, Eric, Eric Cartman. Benimki geliyor. Aa yok değil.
Kartma. Bu ne ya?
Oo ne iş? Büyü kitapları.
Bak. Vay.
Vay örümcek.
Welcome to
Abi eski kütüphane çok iyi. Beğendim bunu bak.
Library. Aynen güzelmiş.
Eski böyle hani böyle.
Awesome awesome kardeş.
Bu Mayazar Building olduğu çok belli. Hiç uğraşmamış.
Bu ne lan?
Bu ne abi?
Bu ne abi?
Bu kütüphanede kitap okuyacak insan taklaya gelir içeride.
Berbat. Aynen bunalır lan. Bir, bir anda klostrofobik olur oğlum.
Ben abi bak benim be- benimkini gördüğünde yorumunu alacağım ama asıl yapmak istediğimi de açıklayacağım sonra. Oo güzelmiş.
Bak bu da benden çalmaya çalışmış.
Aynen. Güzel ama.
Ama taklaya geldi Sarp. Neresi güzel oğlum?
Evet evet.
Ben, benimki daha iyiydi.
Ya seninki daha iyi aynen.
Tepesi açık.
Yok yok evet seninki daha iyi de hani en azından bu galiba daha da yapmak istemiş de bir şeyler zaman yetmedi galiba. Bu ne abi?
Aynen abi. Hop! Sarp senin mi bu?
Yok yok değil abi. Bu değil. Ben ne düşünüyordum biliyor musun?
Bu ne ki abi?
Köylü koymayı düşünüyordum. Sonra deminki adam gibi böyle küçük masalar da koymayı düşünüyordum. Hani oturup okumak için. Ama hiçbirine zaman yetmedi.
Aynen.
Çünkü çok ağırız yani. Bu benim.
Vay kardeşim benim.
İşte bak yukarısını yukarısını kapatacaktım, kapatamadım falan.
Avsa. E, oğlum bu ne böyle?
Şuralarını kapatacaktım işte.
Ne avsı mı lan?
Kapatacaktım. Üstünü de kapatacaktım.
Sarp berbat olmuş. Bırak öyle kapatacaktım kapatacaktım falan.
Abi, abi zaman yetmedi. Çok güzeldi. Gözünü seveyim ya.
<laughs> Bu ne ya? Creeper'a benziyor aynı.
Bakayım.
Uzaktan baktığın zaman.
Aynen. Bir de poh gibi diyorsun abi. Ayıp ya.
Ya abi bitmemiş. Poh gibiydi ya. Neyse verdim puanla. Ostrik, Ostrik.
Ost <laughs> Ostrik.
Ostrik biraz daha taklaya geleceksin oğlum.
Bu ne?
Ostrik bir önceki bölümde kazandı biliyorsun değil mi?
Evet. My eyes are bleeding.
Şimdi o Ostrik'i indireceğim abi.
Garanti sen birincisin abi.
Oğlum Ostrik'i abi Ostrik'i indirmemin şerefine deli bir like bekliyorum diyorum.
Alkışlıyorum.
Bak başka hiçbir şey demiyorum. Bak oyun daha bitmeden kazandım diyorum bak. Hop! Aa!
<laughs> Takla King doksan beş, Sarp Atilla yüz on. La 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 la. Üçüncü oldum. <laughs>
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya böyle şey mi olur ya? Arkadaşlara soracağım abi benim kütüphane daha iyi değil miydi? Ya Sarp'ınki nasıl üçüncü oluyor? Oğlum bana Mayazer Bleeding mi verdin lan?
Videoda bak vallahi alsın verdim. Videoda kanıtlı abi.
Ya çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım ya kafayı yiyeceğim ya. Ya ben nasıl beşinci oldum ya altıncı?
Abi vallahi abi vallahi ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Like
Ama e, Sarp'cığım müsaade edersen bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
söyle abi.
Arkadaşlar lütfen bu videonun altına yorum atın yani.
Aynen. Bir yorumlayın.
Yani benim gidi abi.
E, Abi seninki ben beğendim ama benimki bitmemişti. Ama abi benim fikir güzeldi de bitmemişti yani. Nasıl bu kadar puan aldım bilmiyorum. Ee, üçüncü oldum.
Bilmiyorum. Bir daha da Minecraft'a gelmem ya.
Bir daha da Minecraft. Ama birinci olan adama iyi demiştim ben abi hani. Ve sana da avsım verdim ona rağmen doksan beş çok ilginç abi.
Tamam. Aynen, gerçekten çok iyi.
Demek demek ki millet böyle kütüphanede karışık labirent labirent sevmiyor abi.
Ya bırak millet bir şeyden anladı yok ya.
Aynen abi. Abi neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ama tabii ki yani şimdi burada Sarp Atilla'nın üçüncü olmasına bir şey de denmez yani. Değil mi abi?
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Sarp.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.